Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dönerci oluyoruz. Hemen reklam girdi, hemen atlayalım. Gördüğünüz üzere döner efsanesi. Bir şarkıyı dinleyelim, ondan sonra gireriz. Neyse, dinlemeye gerek yok. Direkt girelim biz. Arkadaşlar ben eskiden de oynamıştım zaten. Gün altıncı gün gündeyiz. Paramız hiçbir şeye yetmiyor. Hemen başla güne dedik. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hemen şöyle şarkı da güzelmiş ya. Dayı gönder. Arkadaşlar ben de bu şu patates sorununa bir çözüm buldum. Bekleyin abi. Oğlum geliyor, bekleyin. Allah'ım, üç müşteri geldi bile. Bir tanesi şey, o manyak mıdır nedir ya? Kalbi en çok yükselene vereceğim. Dayı ne uyuyorsun? Al abi. Hopbaley. Hopbaley ne ala? Al abi, sana da verdim. Oh, teşekkürler abi. Hoppala. Teşekkürler abi, eyvallah. Biraz şöyle döner döner oh döner. Tamam. Arap abiye vereceğim. Bunu kime versem? Bunu şeyi şuna veriyorum. Einstein abim gelmiş. Şş, döner döner oh döner. Tamamdır abi. Uyuma abi, bana malzeme vereceksin yakında. Dayı sen nasıl iki döner istiyor?
Ben onu bir dakikada nasıl yapacağım? Hemen şöyle dağıtalım arkadaşlar dönerleri. Döner döner oh döner. Evet arkadaşlar hemen hemen şunu şöyle sarıp böyle veriyoruz. Hop. Şimdi geliyor dönerler. Arkadaşlar biraz bekleteceğim sizi. Oğlum ben ne yapayım elli altı saniyede ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Teyzem mi bu? Teyze teyze tamam veriyorum abi, kızma ya. Üf. Al teyze. Ah. Oh be. Teyzeden de kurtulduk sonunda ya. Yettiği kadar e, yapacağım arkadaşlar. Çünkü eğer burayı doldurursak zaman alacak ve müşterilerimiz gidecek. Al abi. Uy, paralara bak. Dur. Döner döner oh döner. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle dönerimizin kağıdını koyduk, buna verdik. Hemen şöyle döner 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 oh döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Tamamdır. Hemen şunu da şöyle. Kime vereceğim? Allah belanı kaldı ya. Neyse o da bize kalsın. Gün bitti. Gün bitti arkadaşlar. Reklam da girdi. Evet arkadaşlar bugün seksen dört lira kazandık. Öf. seksen dört lira mükemmel para ya. Şimdi, şimdi arkadaşlar oyun ilerlememiz şu ana kadar iki. Arkadaşlar bir paramızı iki yüz yapalım. Ee, şuradaki meyve suyunu arkadaşlar şöyle bir iki yüz yapalım. Ben şey alacağım. Şu meyve suyu.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Portakal suyuymuş işte. Ha, boş ver. Portakal suyu, meyve suyu artık ne dersiniz? Şimdi arkadaşlar başla güne.
Dayı gönder gönder gönder. <laughs> Dayı göndersene lan. İkili gönderiyor. Tamamdır. Oğlum bir tane küçük kız geldi lan, bekletmek istemiyorum ama biraz biraz şeyli doluyor ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir aksilik oldu. Hemen patateslerimiz pişiyor. Ben de o sırada hazırlayayım şunları. Tamam. Bastık bunları. Hoppala. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen böyle hop saralım. Hoppala. Şu kıza verelim. Yazık ona. Uy, kız para verdi lan. Ulan ikili sen işini biliyorsun. Bunu sana vereceğim. Niye iki tane istiyorsun ya? Heh, tamamdır. Şunu da koyalım. Hoppala. Tamam. Hop. Tamam. Abi bekleyin abi. Bekleyin ya. Abi bekleyin. Ha, ondan basmıştık. Patatesten de şöyle basalım. Arap abi geldi, hoş gelmiş. Hoş gelmişsin Arap abi, üf. Paraları gönder Arap abi. Hadi şöyle biraz daha döner. Tamam abi kızma ya, vereceğiz sana da. Al bu senin olsun. Kaç lira verdi? Belli değil. Hoppala. Eyvah patates bitti. Al lan al. Dişlerin çürümüş. Dişlerini fırçala. Geberecek herhalde burada. Abi sen git ya. Sen git abi ya. Abi sen git. Git. Git abi ya. Öf. Hoppala. Tamamdır. Şöyle basalım.
Abi çocuk sana verdim bak. Tamamdır. Bas bas. Tamamdır. Abla üzülme, sana vereceğim. Abla ne kızıyorsun ya, sana vereceğim. Bekle biraz. İşler çok yoğun abla. Al abla. Altın para fırlattı lan ilk defa müşteri. Abi bekleyin abi, bekleyin abi, bekleyin abi. İş çok abi, gördüğünüz üzere iş çok iş. Yoğunuz yani abi, kapatacağız birazdan. Abi pardon, veremedim sana. Hmm. Oğlum sarıp vereydim ya. Üf. Hemen bitirmeyin günü be. Öf.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor. Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor. Ve hemen cep telefonlarından daha daha...
Senin Vodafone'una da sana da. Ha daha da sana da sana da. Uy! Yo, yine seksen dört lira kazandık. Ve arkadaşlar, niye başta güne dedim? Dur dur dur. Allah seni kahretmesin.
Lumberjack, doğada, Lumberjack, şehirde, Lumberjack.
Ar Arkadaşlar geri geri dönüş var mı? Bir bakayım. Heh, varmış, tamam. Evet arkadaşlar, şu an hemen dükkana girip oradaki portakal suyunu alıyoruz.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Aynen öyle diyorsun abi. iki yüz lira gitti, elli dört liramız kaldı. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Artık müşteri, müşteriler meyve suyu isteyecek. Haydi bismillah.
Hep sorun değil.
Oy, meyve suyu, suyu da veriyor lan. Abicim niye hemen geldin ya? Hem onu kestim hem de şuna şey verdim. Hem onu kestim hem, hem de şunu e, oraya götürdüm. Elini. Ama neyse işte. Evet arkadaşlar, bu da son olsun. Hadi oğlum öf. Patatesler pişmiyor ya. Bunu geliştirmek kaç lira arkadaşlar? Al abi. Bir tane de meyve suyu. Al abi bir tane de meyve suyu. Hemen abi. Hemen. Uy, altın para fırlattı lan. Hop döner dön, döner döner oh döner. Bu oyun seni bekler döner. Hep döner döner oh döner. Abla sen hep iki tane istersin zaten. Bu oyun seni bekler döner. Döner döner oh döner. Abla sen niye iki tane şey istiyorsun da? Abla seni biraz bekleteceğim.
Ne istersen.
Abi ver. Her şeye geldi. Hop patates de geldi. Abla veriyorum, bekle biraz. Veriyorum abla, bekle beni biraz abla, veriyorum bebeğini biraz. Al abla ya, al. Al dönerin. Abla bekle, vereceğiz. Ne sinirleniyorsun Allah rızası için? Ne sabırsızmışsın sen ya. Oo, hoş geldin Arap abi.
Allah meyve suyun. O kadar kızdım ama şey attı. Oy, para attı. Bütün paraları attı abi. Öf hadi ya. Vereceğim, vereceğim, vereceğim oğlum. Bekle beni biraz. Vereceğim oğlum ya. Bak senden tek döner isteyenler kraldır, adamdır. Al abi git. Oha. Arkadaş Allah'ın Allah'ın ah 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 abi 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 abi. Al abi. Oh. Az kaldı. Böyle para kazanabildik abi, zaman yoktu ki. Gün bitti. Gün bitti.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkal
Allah'ım reklam da çıktı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. kırk dört lira daha geliyor. yüz otuz bir lira kazandık. Şöyle bir büyük paramız olmuştur evet. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz alttan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.